Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle bilimsel süreç becerilerinden bir diğeri olan bütünleştirilmiş becerilerle ilgili paylaşımda bulunacağım. Bütünleştirilmiş beceriler temel becerilere göre daha gelişmiş becerilerdir. Bir başka deyişle bütünleştirilmiş becerilerin daha üst düzey beceriler olduğunu ifade edebiliriz. Diğer taraftan temel beceriler bütünleştirilmiş becerilerin gelişmesi için bir ön koşul işlevini yürütür. Bunu şöyle de değerlendirebilirsiniz. Bir çocukta bütünleştirilmiş becerilerin gelişebilmesi için öncelikle temel beceri alanlarla ilgili yeterliliklerin sağlanmış olması gerekiyor. Bütünleştirilmiş becerileri kendi arasında sırasıyla operasyonel yani işlemsel tanımlama ile ilgili beceriler, hipotez kurma ile ilgili beceriler, değişkenleri kontrol etme, deney yapma ve modellerin formüle edilmesi ya da model oluşturma ile ilgili beceriler olmak üzere 5 ayrı başlık altında inceleyebiliyoruz. Bu videonun devamında operasyonel yani işlemsel tanımlama becerilerini sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videolarda ise bütünleştirilmiş becerilerin diğer başlıklarını sizler için ayrıntılandıracağım. Şimdi burada işlemsel tanımlama becerilerini sizlere aktaracağım. İşlemsel tanımlama becerilerini kavramsal ve işlemsel tanımları kıyaslayarak ne olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi tekrar bilime döndüğümüzde bilimde biz olguları iki şekilde tanımlayabiliyoruz. Bunu fen bilgisi derslerine yönelttiğimizde ise yani fen bilimleri dersine baktığınızda fen bilimleri dersinde de kavramların, olguların iki şekilde tanımlandığını görüyorsunuz. Bu tanımlardan bir tanesi kavramsal tanımdır. Bir diğeri ise işlemsel tanımlardır. Peki kavramsal tanım nedir? Kavramsal tanımlar bir değişkenin veya olgunun ne olduğunu kavramamızı sağlayan tanımlamalardır. Bugüne kadar alışageldiğimiz, bugüne kadar yapmış olduğumuz tanımların birçoğu kavramsal tanımlardır. Mesela bu örneklerden birkaç tanesine baktığımızda bulunduğu kabın şeklini alan akıcı maddelere sıvı denir. Bu kavramsal bir tanımdır. Herhangi bir maddenin kapladığı alana hacim denir. Bu da bir kavramsal tanımdır. Madde miktarına kütle denir. Bu da bir kavramsal tanımdır. Ya da herhangi bir cismin üzerine etki eden yerçekimi kuvvetinin büyüklüğü o cismin ağırlığına eşittir. Yine bu kavramsal bir tanımdır.
Peki işlemsel tanım deyince ne anlayacağız bakın. İşlemsel bir tanım, araştırmacının belli bir değişkeni ölçmek için kullanacağı bir prosedürü ifade ediyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde bir kütle var. Kütleyi madde miktarı olarak tanımladığınızda kavramsal bir tanım yapmış olursunuz. Ama kütlenin nasıl ölçüleceğini ifade eden bir açıklama yaparsanız bu sefer de işlemsel bir tanım yapmış olursunuz. Yine benzer şekilde bir yöntem ile yönergenin uygulama basamaklarını ifade ederseniz işlemsel tanım yapmış olursunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Örneğin bir deneyin ne olduğunu anlattığınızda kavramsal bir tanım yapmış olursunuz. Yani şöyle diyelim, deneyi koşulları yapan kişi tarafından hazırlanan kontrollü gözlemlerdir şeklinde tanımlarsanız bu tanım kavramsal bir tanımdır. Ama bir deneyin uygulama basamaklarını ayrıntılı bir şekilde 1, 2, 3, 4 şeklinde verdiğiniz takdirde bu sefer tanımınız işlemsel tanım olarak ifade edilir. Peki neden gerekiyor işlemsel tanımlar? Yani niye önemli? Çünkü işlemsel tanımlar bir sürecin nasıl gerçekleştiğini başkalarına herhangi bir şüpheye yer vermeden aktarabilen tanımlardır. Bu şu anlama geliyor. Ben yaptığım bir işin ayrıntılı bir şekilde basamaklarını karşı tarafa aktardığımda bu bilgiyi alan kişi benim ona yönlendirdiğim, ona vermiş olduğum reçete ve yönergeyi uygulayarak benim yaptığım işi tekrarlayabilir anlamına geliyor. Bu nedenle herhangi bir problem çözüm aşamasında kullanılan prosedürlerin başkaları tarafından da şüpheye yer vermeyecek şekilde, yani herhangi bir tutarsızlık olmadan aynen uyguladığında benzer bir problemi çözebilecek bir düzeyde anlaşılması gerekiyor. Bu nedenle işlemsel tanımlar açıkçası bir uygulama sürecinin basamaklarını karşı tarafa aktarmak için geliştirilmiş olan tanımlardır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir kavramsal tanım var zaten. Bilimde neden işlemsel bir tanıma ihtiyaç var? Bu yüzden. Bilgi üretirken kullanılan basamakların tutarlı bir şekilde karşı taraf tarafından anlaşılabilmesi için ayrıntılı bir şekilde vermek gerekir diyoruz. İşte bu verdiğimiz noktalar işlemsel tanımları oluşturuyor. Bu nedenle işlemsel tanımlar somuttur, ölçülebilirdir. Yani başkalarına göre değişmez. Göreceli tanımlar değildir.
Şimdi kavramsal tanım ve işlemsel tanım arasındaki ilişki ya da farklılıkları şöyle kısaca göz gezdirelim. Bakın. Kavramsal tanımlar değişken ve olgunun ne olduğunu bize açıklıyor. Örneğin kütlenin ne olduğunu kavramsal tanımla görebilirsiniz. Fakat kütleyi nasıl ölçebileceğinizi kavramsal tanımlarla göremezsiniz. İşte bu yüzden işlemsel tanımlar onu bizim nasıl ölçülebileceğimizi söylüyor. Bu çok önemli. Fakat işlemsel tanım tek başına çok fazla bir anlam ifade etmez. Yani işlemsel bir tanımınız varsa kütleyi ölçebilirsiniz. Ama neyi ölçtüğünüzü bilemezsiniz. Şöyle düşünün. Yerçekimi kuvvetinin herhangi bir cisim üzerine etki eden büyüklüğünü ağırlık denir açıklamasını, tanımını bilmediğinizi varsayın. Ama ben bir dinamometre diyelim ki size verdiğimde bu dinamometre ile yerçekiminin büyüklüğünü ölçebilirsiniz. Ölçtüğünüz bir değer oluşturur. Ancak ağırlığın tanımını bilmediğiniz takdirde ölçtüğünüz o büyüklüğü ağırlık olarak ifade edemezsiniz. Bu nedenle işlemsel bir tanımın uygulanabilmesi için mutlaka kavramsal tanımlarla ilgili temel yeterliliklerin sağlanmış olması gerekiyor. Yani kavramsal yönümüzü desteklemeden, kavramsal yönümüzü zenginleştirmeden işlemsel tanımlarla herhangi bir işlem yapamayız. Sonuçta ölçümlerimizin hiçbir değeri olmaz. Sadece bir ölçme yaparız. Yaptığınız ölçmenin bir anlamı olmaz. Kavramsal ve işlemsel tanımlara bakın şöyle örnekleyebiliriz. Örneğin bir çalışma yapıyoruz. Bir üniversite dönemi boyunca öğrencilerde stres üzerine yapılan bir çalışma olduğunu varsayın. Kavramsal tanımda stresle ilgili değişkenleri elde ederiz. Yani stres nedir? Stresin nitelikleri nelerdir? Stresin kaynakları nelerdir gibi soruların yanıtını kavramsal tanımdan elde ederiz. Ve dolayısıyla kavramsal tanımla stresin nasıl bir şey olduğunu anlarız. İşlemsel tanım ise bu değişkenleri nasıl ölçüleceğini bize açıklıyor. Bu nedenle tekrar ifade etmek gerekirse herhangi bir şeyi kavramsal olarak tanımlamadan onu ölçme şansımız yok. Ölçsek bile yaptığımız ölçümün bir değeri, bir anlamı olmaz.
Şimdi biraz önceki tanımlarda tekrar dönecek olursak işlemsel tanımın bir yönerge olabileceğini ifade ettim. Yani herhangi bir deneyin uygulama basamakları olacak şekilde ayrıntılı olabileceğini dile getirdim. Mesela kaynayan suyun sıcaklığını ölçtürmek istiyoruz. Bunun için şu yönergeyi uygulamamız gerekiyor. Bir kere laboratuvar termometresi almalısınız. Ayrıntılı vermek zorundasınız. Bu termometreniz Celsius tipi olacak ve 100 eşit parçaya bölünmüş olacak. Bu ne anlama geliyor? 0 ile 100 arasında bir derecelendirmiş olması gerekiyor. Neden bunu Celsius istiyorum? Fahrenheit de olabilir. Çünkü birçok termometre türü var sıcaklığı ölçen. Ama bizim kullanmış olduğumuz termometre türü Celsius. Ben Fahrenheit istemiyorum. O nedenle yaptığınız herhangi bir yönerge, geliştirdiğiniz bir yönergede her şey ayrıntılı verilmesi halinde bu işlemsel bir tanımın içeriğine uygun bir iş yapmış sayılırız. Devam edelim. Termometreyi su kabını ocak üzerine koymadan önce hazne suyun içinde olacak şekilde kabın tam ortasına konumlandırın. Peki sonra ne yapmam gerekiyor? Hazne kesinlikle kaba değmeyecek. Yani ne sağdan ne soldan ne alttan değmeyecek. Zaten tam ortasında olacak. Ocağı açıyorsunuz. Su kaynamaya başladıktan 3 dakika sonra sıcaklığı ölçüyorsunuz. Bekliyorsunuz. 5 dakika sonra tekrar ölçüyorsunuz. Ve ölçümlerinizi not ediyorsunuz. Son olarak da ocağı kapatıyorsunuz. Şimdi bu yönergeyi bu şekilde verdiğinizde bunu kim yaparsa yapsın, bu basamakları aynı şekilde uyguladığında suyun sıcaklığını, kaynayan suyun sıcaklığını doğru olarak ölçecektir. Başka işlemsel tanımlar ve kavramsal tanımlar var. Bunları dikkat ederek, bunları irdeleyerek birazcık da tanımımızı geliştirmeye çalışalım. Mesela şöyle bakalım hemen örneklerimizden. Yemeğe az tuz koy. Bu bir kavramsal bir önerme. Yemeğe pişen katı madde kütlesinin %17'si oranında tuz koy. Bu bir yönergedir bakın. Bu işlemsel bir tanımdır. Kuvvet kütle ile ivmenin çarpımına eşit büyüklüktür. Birimi Newton'dur. Bu kavramsal bir tanımdır. Bir sonraki tanıma bakalım. Şöyle yazalım kavramsal tanım. İvmeli hareket yapan bir cismin ivmesi ile kütlesini çarparak harekete neden olan kuvvetin büyüklüğünü hesaplayabiliriz. Bunun birimi de Newton'dur. İşte birinci kısımda, yani kuvveti ifade eden, açıklayan bir kavramsal tanım var. Bu kavramsal tanımdan yola çıkarak buradaki kuvvetin büyüklüğünü nasıl ölçebileceğimizi açıklayan ikinci bir tanımımız var. Bu da işlemsel tanımdır. Bir sonrakine bakalım yine bununla ilgili. Yoğunluk bakalım. Yoğunluk birim hacimdeki madde miktarıdır demişiz. Bu da nedir? Kavramsal tanımdır. Sıvı içinde çözünen maddenin yoğunluğunu bulmak için çözünen madde kütlesini sıvının hacmine bölünüz. Bu da nedir? İşlemsel tanımdır. Su molekülü hidrojen ve oksijenden oluşmuştur. Bu kavramsal tanımdır. 1 mol su üretmek için 2 mol atom hidrojen ve 1 mol atom oksijen gerekir. Bu ise işlemsel tanımdır. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan çıkartacağımız tabii ki bazı genel sonuçlar var. Buna göre işlemsel tanımların bazı özellikleri var. Bu özelliklere dikkat ettiğimizde işlemsel tanımlar bir kere geçerli olan tanımlardır. Yani amaca hizmet ederler. Yani bu yönergeyi uyguladığınızda her zaman bir sonuç elde edersiniz. İşlemsel tanımlar standart olduğu için, işlem basamakları ayrıntılı verildiği için ve işlem basamakları somut bir sürece bağlı olduğu için tekrarlanabilirdir. Bu şu anlama geliyor. İşlemsel tanımlara dayalı olarak verilen bir yönergeyi kim uygularsa uygulasın her zaman aynı sonuç elde edilir. İşlemsel tanımlar bu yüzden genellenebilir tanımlardır. Daha da önemlisi tabii ki işlemsel tanımlar iletilebilir tanımlardır. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan tabii ki bir sonuç çıkarmamız gerekiyor. Öyleyse bir çocuğun, bir öğrencinin işlemsel tanımlama becerileri deyince anlamamız gereken nedir? Bir değişkenin ölçülmesiyle ilgili işlem basamaklarını bir öğrenci açıklayabiliyorsa, kademeli olarak bir süreci ifade edebiliyorsa, öyleyse işlemsel tanımlama becerileriyle ilgili temel yeterlilikler kazanılmıştır diyebiliriz. Şimdi burada sizlerle paylaşmak istediğim bir soru türüm var. Bu 17 değil de bunu 1 olarak lütfen bakın. Ve bu soruyla ilgili herhangi bir yorumunuz olursa da tabii ki soru 1 olarak bunu düşünmelisiniz. Şimdi yukarıdaki tanımlardan hangileri işlemsel bir tanımı ifade ediyor? Bunu anlamaya çalışalım.
Su hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşiktir. Dikkat edin, bu kavramsal tanımdır. İçine eklenen katı maddeye çözemeyecek kadar madde bulunan çözeltilere doymuş çözelti denir. Bu da kavramsal bir tanımdır. Bir yönerge vermiyor bize, bir işlem süreci vermiyor. 1 mol glikozun üretimi için 6 mol karbondioksit 6 mol suyla birleşmesi gerekir. Bu bir yönergedir. Bu işlemsel bir tanımdır. Yumurtaları rafadan pişirmek için cihaza 1/2 ölçek su koyup alarm çalana kadar kaynatman gerekir demiş. Tabii ki yumurtalardan bahsediyorum. Bu da işlemsel bir tanımdır. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı 3 ve 4. öncülümüzdür. Yani C seçeneğimizdir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.